Merhabalar, Malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. onuncu sınıflar T Y T ve A Y T ikinci dereceden denklemler konusunun artık sonundayız arkadaşlar. Ne yapacağız? İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin kökleriyle katsayıları arasındaki ilişkileri kullanarak işlemler yapmayı öğreneceğiz. Bu konu arkadaşlar Ö S Y M'nin en çok sorduğu konu diyebiliriz. Çünkü burada bir yorum yapmanız gerekiyor. Bu yorumun devamında da yeniden bir denklem çözmeniz gerekiyor. Dolayısıyla buradan sizi çok sınıyorlar. Yöntemimiz ne? Kazanımlar matematik öğretim programından. Örneklerimiz arkadaşlar alanının en iyi yayıncılarından birisi olan Karekök yayınlarından geliyor. Şimdi geldik kazanımımıza. Dedi ki bize köklerle katsayılar arasında işlemler yapar. Kökler toplamı ne demek? Kökler çarpımı ne demek? Kökler toplamı deyince arkadaşlar ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde kökler x bir ve x iki ise kökler toplamı eksi b bölü a'dır. Hocam bunu nasıl çıkartayım? Şöyle çıkart. Kökleri neydi bunun? Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a'ydı. Değil mi? O ikisini toplarsan göreceksin ki kökler toplamı eksi b bölü a çıkacak. Aynı şekilde kökler çarpımının da benzer yöntemle c bölü a olduğunu bulacaksın. Geldim bu iki örneğe bakalım hemen. Kökler toplamı ile ilgili. Köklerin toplamı üç olduğuna göre a kaçtır? Şimdi kökler toplamı neydi? x bir artı x iki neydi? Eksi b bölü a. Şimdi bunun bunun b'si kaç? Eksi on iki. O zaman eksi eksi on iki niye böyle? Eksi b dedi ya. B eksi on iki idi. Önüne bir eksi daha geldi. A kaç? A A. Yani on iki bölü A kaça eşitmiş? üçe eşitmiş arkadaşlar. A kaçtır diyor. on ikiyi kaça bölersem üç olur? dörde bölersem on ikiyi üç olur. Geldim ikinciye. Köklerinden biri diğerinin iki katıdır. Buna göre köklerin büyüğü kaçtır? Hmm, güzel soru bak. O zaman şöyle diyebilir miyim? x bir kökü arkadaşlar x ikinin iki katı olsun. Oldu mu? Tamam, güzel. O zaman ben bunların kökler toplamıyla ilgili ne söyleyebilirim? x bir iki x iki ise iki x iki ile x ikinin toplamı üç x iki neye eşit? Eksi b bölü a'ya, yani eksi on iki bölü birden eksi on ikiye. O zaman x iki kaç? Eksi dört. Güzel. O zaman x bir kaç olur arkadaşlar? Eksi sekiz olur. Biri diğerinin iki katı kaçtır? Büyüğü kaç köklerin? Eksi dört. Görüyor musun? Köklerin büyüğü eksi dört. Hata yapma. Ben de hata yapmayayım. Yine de bir bakalım. Evet, eksi dörde eksi sekiz. Kökler çarpımı deyince ne var arkadaşlar? Ax kare artı bx artı c denkleminin kökleri x bir ve x iki olmak üzere. O ü'lerim arkadaşlar benim olmak üzere, tekrar hatırlatayım. Köklerin çarpımı c bölü a'dır. Denkleminin kökleri, hemen örneğe geçtim.
x bir ve x ikidir. dört artı x bir çarpı x iki eksi üç eksi üç x iki ifadesinin değeri kaçtır? Hoba. Şimdi bak. Gel bu bana ne sorduğunu bir açalım ya. Bu neye benziyor? Bir buna bakalım önce. Şöyle olur mu? dört artı x bir çarpı x iki eksi üç x bir eksi üç x iki oldu mu? Şunu da attım sadece. Tamam. Şimdi o zaman o zaman şimdi dört artı x bir çarpı x iki kökler çarpımı c bölü a. C'si bak bu C'si bu B'si bu da A'sı mı? A'sı bir burada. C bölü A yani beş bölü birden beş eksi üç tane x bir artı x iki diyebilir miyim buna? Eksi üç parantezine aldım. x bir artı x iki. dört beş daha dokuz eksi hı hı. üç çarpı kökler çarpımı ne? Eksi b bölü a. B eksi yedi. O zaman b ne olur? Eksi b ne olur? Artı yedi olur. üç çarpı yedi. dokuz çarpı üç çarpı yedi yirmi bir. dokuzdan yirmi bir çıktı. Ne kaldı? Eksi on iki kaldı. Hatamız yok değil mi? Evet, hatamız yok. İki örneğim daha var. Sonrasında kökleri veren, verilen ikinci dereceden denklemi kurmaya da bakacağım. Hadi devam edelim. İki örneğim kök katsayı ilişkileriyle ilgili. Üçüncü de kökleri verilen ikinci dereceden denklemi kurmayla ilgili arkadaşlar. Şu tarz çok daha böyle zorlanan sorular var. Ben burada x birin karesi artı x ikinin karesi diye verdim ama daha böyle karıştırılan, karışık sorulan sorular var. Ee, onlardan yazmadım ama, ama benzer mantıkla çıkıyor. Şimdi geldik örneğimize. x bir ve x iki kökleri var bu denklemin. Dikkat ederseniz b'yi eksi b diye vermiş. x bir x ikinin iki katı b kaç olabilir demiş. Görüyor musun? Şimdi ben burada şöyle bir şey diyebilir miyim? Kökler çarpımı. Kökler çarpımından gideceğim. Çünkü kökler toplamı beni bir yere götürmüyor. Kökler çarpımını kullanayım. Yani x bir neydi? iki x iki çarpı x iki. Bu da iki tane x ikinin karesi kaça eşit? on sekiz mi? Hı hı. O zaman x ikinin karesi kaç? dokuz. Buradan, buradan iki şey çıkar. x iki ya eksi üçtür veya x iki kaçtır? Artı üçtür değil mi? Doğru mu? Eksi üçtür veya artı üçtür. B kaç olabilir diyor. Şimdi x iki eksi üç ise x bir kaç olur? Bunun iki katı eksi altı. Veya x bir kaç olabilir? Bunun iki katı artı altı olur. Ben cevabı yazıyorum şu anda. Hı hı. O zaman B kaç olabilir? Kökler toplamı. Şimdi bak. B neydi? Kökler toplamının eksilisi çıkardım burada. x bir ile x ikinin toplamı ne? Eksi B bölü A yani eksi B mi? Şimdi kökler toplamı eksi üç eksi altı daha eksi dokuz. O zaman B sayısı artı dokuz olabilir. Veya üç altı daha dokuz. B de bunun zıt işaretlisi olan eksi dokuz olabilir. Bir de ders notumu bulsam kontrol edeceğim.
Aman Allah'ım, yani bana olabilecek en uzun uzak noktaya bırakıyorum, ikidir. Şimdi geldim ikinciye. Tamamdır. Artı dokuz eksi dokuz. Denkleminin kökleri x bir x ikidir. x birin karesi artı x ikinin karesi eşittir on üç olduğuna göre m kaçtır diyor. Şimdi bak burada bu ifadeyi ben şimdi kökler toplamının ve çarpımının ne olduğunu biliyorum değil mi? O zaman ona benzetelim. Şöyle diyebilir miyim ben? Şimdi bak dikkat et. x birin karesi artı x ikinin karesi diyor. Ben şöyle bir şey yapmış olsaydım. Eğer x bir ile x ikinin yani kökler toplamının karesini almış olsaydım bu ne gelirdi bana? x birin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki x bir çarpı x iki artı ikincinin karesi x ikinin karesi mi? Oldu mu? Bence oldu. Bana neyi soruyor? x bir artı x ikinin karesi. Pardon, bana bunu vermiş. M'yi soruyor. Şimdi bak bu ifade. Yani şunu burada yalnız bırakalım. Bu vatandaşı buraya atalım. O zaman şöyle bir şey olur mu? x bir artı x ikinin karesi eksi iki x bir x iki neye eşitmiş? x birin karesi artı x ikinin karesine mi? Ha, demek ki kökler toplamının karesiyle kökler çarpımının iki katı çıkartılmış. Kökler toplamının karesinden kökler çarpımının iki katı çıkartılmış. Ne bulunmuş? on üç bulunmuş. Gel ona bakalım. Kökler toplamına eksi b bölü a. Yani eksi eksi üç bölü bir. Yani üç bölü birden üç. üçün karesi eksi iki tane kökler çarpımı. iki tane kökler çarpımı c bölü a eksi bir bölü bir. Bu da ne yapar? Eksi bir mi yapar? Neye eşitmiş? on üçe mi? Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Görüyor musun hatayı? Bir kere bu m on üç çıkmaz. Bir de şuna bak. Kökler çarpımı c burada. C burada ne bak? Dikkat et, m eksi bir değil mi? İçinde iç x barındırmayan ifade m eksi bir. M eksi bir bölü bir. Hı. Burası on üç çıkmış. O zaman dokuz eksi iki m artı iki eşittir on üç. Bak bunu böyle dağıttım. dokuz iki daha on bir. O zaman eksi iki m eşittir iki. Buradan da m ne gelir? Eksi bir gelir, elde edilir. Doğru mu yaptık? Evet, doğru yaptık. Tekrar söylüyorum. Sana böyle bir ifade verildiğinde mutlaka bunun karesini alırsın, kübünü alırsın, bir şey yaparsın. Ve bu mutlaka kökler toplamıyla çarpımıyla bir şekilde benzeşir ve oradan da ilerleyip işi bitirirsin. Geldik buraya. Kökleri verilen ikinci dereceden denklemi kurma. Şimdi ben şunu biliyorum. Kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. Eğer ben a'yı bir alırsam x'in katsayısı ne olacak? Kökler toplamının zıt işaretlisi olacak. Kökler çarpımı ne olacak? Direkt e, şey c katsayısı ne olacak? Direkt kökler çarpımı olacak değil mi? Yani b kökler toplamının eksilisi, denklemdeki c de kökler çarpımı olacak. Şimdi bu şekilde denklemi kurabilirim. Diyor ki bana köklerinden biri iki eksi üç i olan gerçek katsayılı ikinci dereceden denklemi bulunuz. Ben biliyorum ki köklerin biri iki eksi üç i ise diğer kök ne olur? iki artı üç i olur. O zaman denklemim ne olur? x bir ile x ikiyi bir toplayalım biz.
iki eksi üç ile iki artı üç i'yi toplarsak ne gelir bize? dört gelir. x bir ile x ikiyi çarparsak bunlar eşlenik sayılar olduğu için çarpımları reel çıkacak. Bunun sonucu neydi? ikinin karesi artı üçün karesiydi. dört, dokuz daha ne yapar? on üç yapar. O zaman denklemi bulalım arkadaşlar. Hemen yazıyorum denklemi. X kare. Kökler toplamı kaç? dört. Bunun eksilisi eksi dört x artı kökler çarpımı on üç eşittir sıfır. Hatamız yok. Arkadaşlar ikinci dereceden denklemler konusu bu şekilde. Biraz video geç geldi. İşte depremden etkilendik. E, o süreçte burada olamadık. Yani bu bulunduğum yerde video çekemedim. E, o yüzden biraz videolarda gecikmeler oldu, yaşanıyor, doğrudur. Ama e, bu tatil süreci içerisinde e, eksik kalan videoları mümkün olduğunca tamamlamaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Arkadaşlarınıza kanalı e, önermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.